Bugünlerde Eda'nın üstüne çok gittik. Melda'nın nişan stresi filan. Bir sürü sıkıntı üst üste gelince acısını ondan çıkardık galiba. Biraz arkadaşlarıyla çıksın, gezsin, bir şey olmaz. Aklı başında benim kızımın. El alemin kızlarına benzemez o. Kızların en küçüğü ama biri höt dese bütün mahalleyi dize getirir o. Bakma öyle cılız göründüğüne. Hatırlıyor musun? Daha yeni okula başlamıştı. Okulda birileri Melda'ya şey demiş hani, inek gibi çalışıyor mu ne? Eda da bunu duyunca kendinden büyük iki oğlanı dövmüştü. <laughs>
<laughs> Hatırlıyorum. Anneleri şikayete gelmişti kapıya.
Hı hı.
Sen de merak etmeyin ben sorarım hesabını demiştin.
Hı.
Kapıyı kapatınca da Eda'ya aferin kız, o çocuklar senden büyük, nasıl dövdün onları diye kızınla övünmüştün. Cemil, bu iyi ki kız olmuş. Eğer erkek olsaydı kabadayı olurdu demiştin.
Hey Allah'ım ne günlerdi. Ne çabuk büyüdüler.
Ya tabii. Melda'cığımın da böyle üniversite okuyup iyi yerlere geleceği belliydi.
Hı hı.
Hep takdir getirirdi.
Hı hı.
Sen de çerçeveletip tamirhaneye asardın, hatırladın mı?
Bana bak. Şu nişan işi iyice uzadı ha. Mahallede manav bile nişan ne zaman diye sormaya başladı. Melda ile konuş. Dile düşmeden bir an önce yapalım şu işi artık.
Hmm.